Bursa'nın UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan en önemli alanlarından olan Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi etrafını çevreleyen beton yığınlarından kurtuluyor. Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi Çarşıbaşı Kentsel Tasarım Projesi'nde yıkım çalışmaları hızla devam ediyor.
Ülkemizin en önemli kentsel yenileme projesini Hanlar Bölgesi'nden başlatıyoruz.
Geçtiğimiz yıl Ağustos ayında Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un da katıldığı törenle Kızılay binasının yıkımıyla başlayan süreç, İşkur, Merkez Bankası binası, Pirinçhan'ın arkasındaki türbenin etrafını saran 15 dükkan, iç kısımdaki 4 bina ve ana cadde üzerindeki 2 binanın yıkımıyla devam etti. Caddeye cepheli 240 metrekare taban alanlı 7 katlı bir binanın daha yıkımı yapıldı.
Bursa'da tarih gün yüzüne çıkıyor. Osmanlı'nın çınarı Bursa tarihi değerleriyle tekrar ayağa kalkıyor. Aslında biz sadece tarihi ayağa kaldırmadık. İnanın insanlara çok büyük iyilik yaptık. Şu yıkım esnasında görseler, inanın birkaç yerini ellediğinizde binaların komple gittiğini görüyorsunuz. Bitişik nizam binalar olmasa ufak bir depremde bile binaların ayakta kalmaları mümkün değil. Bu manada da aslında çok sağlıklı bir kentsel dönüşüm yaptığımızın çok büyük bir göstergesi. Tabii ki modern, gelişen, sanayileşen Bursa var ortada ama Osmanlı'nın ilk izlerini ve en önemli izlerini bağrında barındıran Bursa'yı ayağa kaldırma ve ihya etme çalışmaları hızla devam ediyor.